Kahve.
Kahve pişirdim ben.
Hani nerede kahvem, bir göster bana, bir pişmedi mi daha, bir bakayım.
Göstereceğim.
Göstermeyeceğim mi?
Da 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 da.
Sürpriz mi?
İşte kahvemiz burada.
<laughs> Ta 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 tam. İşte doğum günü çocuğu, ne yaptın pastayı? Kalanını ne yaptın?
Yedim.
Yedin mi?
Evet pasta, puya pasta yedim, puya pastayı.
Pony pastayı yedin hani bana?
Yo, sen evdeydin, hepsini bitirdim ben.
Hiç mi kalmadı?
Evet.
Hiç.
Hiç kalmadı.
Küçücük bile mi?
Küçücük bir kalmadı.
Bebek gibi de mi kalmadı?
Evet.
Sen nasıl yedin hepsini onun küçücük kız? Hap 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 diye yedin. Bu Büşra yedi mi bu Büşra?
Gören de.
Bu Büşra yedi mi? Hakan yedi mi?
Yedi.
Hakan'la ikiniz mi yediniz?
Evet. Ben makarna yedim. Ben pasta yemedim. Makarna yedim.
Sen makarna yedin. Pastayı kim bitirdi teyzem?
Ben...
E sen hem pasta yedin hem makarna mı yedin?
Evet. Nasıl yiyeceğim?
Öyle mi yedin? İnanmıyorum sana. Ben de dedim ki bunların evinde biraz daha ponili pasta kalmıştır. Gidince yerim demiştim ama kalmamış. O zaman bir daha yaptırırız.
Yaptırmam. Arada doğum günü bitti. Hmm.
Bir, bir dahaki doğum günü neyle yaptıracağız pastayı? Bir şey söylesene. Ha. Ha.
Yapacağız o böceği.
Uğur böceği mi? Uğur böceği yaptık ya.
O böceği doğum günü.
Uğur böceği değildi hani. Başka bir konsept yapacaktık. Neydi onun konsepti? Uğur böcekli yaptık geçen sene. Bu sene unicorn yaptık.
Şey arı diyordu.
Dur bir şey söyleme, neydi? Evet, arı. Arılı. E sen küçük bir bal arısı mı olacaksın?
Evet. Hep bakıyor.
Allah, kahvemiz taştı. Hani kahve yapıyordun?
E çene çalmaktan.
İşte Ali hani ay hani kahve yapıyordun, taştı kahve, ne yapacağız?
Adı görünce bayılacak.
Abdi görünce <laughs> bayılacak mı?
Hepsi bayılacak.
Hani kahvem gitti benim, şimdi ne olacak?
Olsun, bir daha da yaparız sonra.
Bir daha yaparız artık, ne yapalım.
Sakin ol, katarız bir.
Sakin ol, katarız.
Tamam, şimdi sen bana doğum gününü söyle bakayım. Nasıl yapacaksın arılı? Arılı bir pasta mı yapacağız?
Evet.
Bal arısı gözleri dolsun mu? Saçları dolsun mu arının?
Gözünde kıyama sıkız, kıyama.
Gözlerini kiyama mı sıkarız?
Evet.
Tamam, gözleri kremalı olsun. Başka?
Pembe olsun alalım.
Pembe mi olur? Arılar ne renk olur normalde?
Sarı erkek ya. Ondan pembe mi yapmamız lazım?
<laughs> Sarı olur ama erkek mi sarı oluyor?
Aa, erkek. Evet.
Kızlar ne renk?
Pembe.
Pembe.
Kızlar için pembe.
Kızlar için pembe ama normalde arılar ne renk? Doğadaki arılar.
Ee, çok sevgi bağlarında yaşıyorlar.
Nerede yaşarlar?
Sevgi bağlarında yaşıyorlar.
Neymiş Büşra?
Nerede yaşıyorlar aşkım benim?
Sevgi bağlarında yaşıyorlar.
Sevgi bağlarında yaşıyorlar.
Sevgi bağlarında mı?
Evet.
Arılar ne yapıyor bize yiyelim diye?
Hmm, bağ yapıyor.
Bal yapıyor. Neyle yapıyor?
Kaşık da bizi yiyor.
<laughs> Kaşıkla bize yediriyor. Hayır, balı yapmak için nereden topluyor balları? Elini burnundan çeker misin?
Ha, nereden topladık ben anlamadım.
Heh.
Güzel kokan bir şeylerden.
Aa,
Ne?
aa,
Ç ile başlıyor.
A değil.
Ç.
Çiğ.
Çiğ.
Ç.
Evet.
Çiğ yapıyor bize.
Çiğ değil. Devamını söyle. Bak şu dışarıda da var mesela.
Sen ne koparıp geliyorsun bana?
Aa, dışarıda var mı peki? Aa, bize nasıl yemek yaparlar?
Arılar balları ballar için çiçeklerin üstünde gezerler. Çiçeklerden polen toplarlar.
Evet. Aralarında da var. Çiçeklerden bana toplar.
Evet.
Bize bana toplar.
Evet, bize ballar yaparlar sonra arılar. O zaman sana bir daha arılı mı yapacağız seneye?
Evet.
Yapmasın.
O zaman ben Serap ablana söyleyeyim hemen şimdiden bize ayarlasın.
Bakalım telefondan.
Telefondan neye bakacağız?
Pasta modeli.
Hmm, pas, pasta yara.
Ne diyor biliyor musun Safa?
Pasta pasta bakmamız lazım
Benim diyor
Tamam.
telefondan.
bir daha doğum günümü yaparız. Anne seninle resim çekilirim üzülme diyor.
Anne, anne yatakta çok...
Sonra diyor ki ama dedim heh,
Av, av. Annemle ben yatakta çok üzdüm.
Anneni üzdün mü sen?
yatakta.
Yatakta yatakta.
Yatakta üzdün. Neden üzdün? Ne yaptın annene?
Çünkü başka birisini görünce esmer yiyorum, onda taraf çıkıyorum ama annemle çıkıyorum o taraf.
Başka birisini görünce onunla çekiliyorsun. Esma ile çekiliyorsun fotoğraf. Annenle çekilmiyor mu fotoğraf? Ama şu annenin güzelliğine bak bir kere. Bakayım bir. Oha. Bir dakika bir daha bakayım. Ulan bir daha bakayım. Aliya yalnız kusura bakma da senden sonra anan da çok bakılası. Dön bakayım. Bir daha bakabilir miyim? Wow.
<laughs>
Aliye bir şey söyleyeyim. Benim kardeşim de çok güzel ha. Bir bak bak. Bir bak. Bir bak bakayım şuna. Nasıl Aliye? Güzel mi anne?
O benim canım anne.
O senin canın annen. Allah. Büşra bana bak. <laughs> O benim canım kardeşim, senin de canın annen.
Canım kardeşim.
Kardeşin değil, o senin annen, benim kardeşim. <laughs>
O benim kardeşim.
Hayır, o benim kardeşim, senin annen Hakan'ın da karısı.
Hayır, o benim kardeşim.
Biraz Hakan annesi.